Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi şerifi var. Buyuruyor ki sevgili Peygamberimiz aleyhisselam, benim ashabımın her biri bir yıldız gibidir. İşte o yıldızlardan birisi. Bilmiyorum ismini hiç duydunuz mu? Zahir bin Haram radıyallahu anh. Onu konuşmak istiyorum bugün. Zahir bin Haram şehir dışında çölün ıssız bir köşesinde yaşayan fakir ve kimsesiz bir adamdı. O bazı insanlar için hiçbir değer ifade etmeyen, böyle ufak tefek, sevimsiz biriydi bazıları için. Belki de bu yüzden insan içine çıkmıyor, böyle pek kalabalıklara karışmıyordu. Alaycı bakışlardan, aşağılayıcı sözlerden kaçıp sırra karışmak, kaybolup unutulmak istiyordu. Mecburi ihtiyaçları için nadiren de olsa şehre gittiğinde Muhammed Aleyhisselam'ı ziyaret ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir tek onu görmek istiyordu, peygamberimizi. Her ziyaretinde de şehirde bulunmayan böyle ürünleri falan, yetiştirdiği mahsulleri özenle hazırlıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme getiriyor. Anam babam yoluna kurban ya Resulallah, bunlar sana ikramım, hediyem diye getiriyormuş peygamberimize. Allah Resulü buyurmuş ki aleyhisselam, Zahir bizim köylümüz, biz onun şehirlisiyiz. Muhammed ailesinin köylüsü Zahir bin Haram'dır buyurarak ona olan sevgisini, yakınlığını Resulullah Efendimiz ifade ediyor. Köyüne dönmek istediğinde Zahir'in tüm ihtiyaçlarını karşılıyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine pazarına geldiği bir gün köşede bir yerde yetiştirdiği mahsulleri satmaya çalışan Zahir'i gördü.
Hiç böyle sezdirmeden <laughs> yaklaştı ona öyle arkasından, elleriyle gözlerini kapattı. <laughs> Dedi ki, kim bu köleyi satın almak ister diye seslendi. Zahir birden kimsin sen, bırak beni diye çırpınırken Efendimiz Aleyhisselam fark edip onu, Efendimiz'i rahatladı. Yüreği böyle sevinçle doldu. Sırtını Peygamberimizin göğsüne iyice yaslayarak Ya Resulallah dedi, beni satmaya kalır, beni satmaya kalkarsan vallahi ben dedi elinde kalırım. Kim benim gibi değersiz birini alır ki dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam tüm pazar halkının duyacağı bir sesle dedi ki Zahir, sen Allah katında ne kadar değerlisin biliyor musun dedi. Pazar halkı olanları hayret ve ibretle izliyordu. Gördüklerinde ve o gördüklerinde yüz çevirdikleri, efendim varlığından rahatsız oldukları adam, ama yüreği öyle bir sevgiyle dolu ki peygamber sevgisiyle. O adam onların hep olmak istedikleri yerde, alemlerin efendisinin en yakınındaydı. Hiç önem verilmeyen, kıymeti bilinmeyen Zahir, Allah'ın kendisini sevdiğini bizzat Allah'ın sevgilisinden işitiyordu. Artık insanların ne düşündüğünün, aşağılayıcı, yaralayıcı sözlerinin ne önemi vardı ki? Koşmuş Resulullah, arkasından yaklaşmış ona, gözlerini kapatmış böyle. Hani yaparız ya, bil bakayım ben kimim falan diye. <laughs> Resulullah Efendimiz de aleyhisselam, kim bu köleyi satın almak ister buyurdu. Ya Resulallah, beni satmaya kalksam ben elinde kalırım ki dedi. Benim gibi değerli birini kim alır deyince Zahir dedi, sen, sen Allah katında ne kadar değerlisin biliyor musun? Resulullah'ın bu davranışını ve Zahir bin Haram'ın o diyaloglarını hatırlayınca benim aklıma kim geliyor musun? Allah rahmet eylesin, gani gani, Allah peygambere onu komşu etsin. Abdülmetin Balkanlıoğlu hocamız geliyor ya. Onda böyle şakayla karışık bir samimiyet, sıcaklık, coşku, enerji, heyecan, her şey vardı ya mübarekte. Dili sussa hali İslam'ı konuşan muhteşem bir insan. Ya Allah rahmet eylesin, aklıma geldi.
Zahir de öyle işte. Hiç önem verilmeyen biri Allah'ın kendisini ne kadar sevdiğini, Rabbi Teala'nın kendisine ne kadar kıymet verdiğini bizzat Hazreti Muhammed Mustafa'nın ağzından işitiyordu ya. Ezilip horlanmış, mağdur ve mazlum bırakılmış nicelerinin ümidi Muhammed Mustafa aleyhisselam sevgi ve merhamet elini uzatmış, Zahir bin Haram'a adeta yeniden hayat vermişti. İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Aşık olduğum bir hadis. Bazen benim milletin tipine bakıp puan veriyorsun ya. Çocuk görüyorsun, genç diyorsun, bakıyorsun saçları uzatmış, kulağına küpe takmış, pantolon yırtık. Bu ne diyorsun ya falan. Bir bakıyorsun çocuk önünden geçiyor. Hop abdest alıp camiye giriyor. Ne oldu? Bilemezsin. Allah bakmıyor ya dış görünüşe. Sen ben milletin tipine bakıp puan veriyoruz ya. İnna Allahe la yanzuru ila suverikum. Allah sizin dış görünüşünüze bakmaz. Ve emvalikum, servetinize bakmaz. Velakin yanzur ila kulubikum, kalbinize bakar. Ve amalikum, amellerinize bakar. Böyle buyuran iki cihan serveri Bedir'de firavunlarla çarpışırken yanında kahraman arkadaşı Zahir bin Haram da vardır radıyallahu anh. O düşmanlar bize saldıracaklar denildiğinde Rıdvan ağacının altında ölünceye kadar savaşacağına dair Allah'ın elçisine söz veren, Resulullah'ın rızasını kazanan bahtiyarlardandı. Allah'ın tamamını affettim dediği Ashab-ı Bedir'dendir. Zahir bin Haram radıyallahu anh. Ya Sahibül Hedaya diye anılırmış. Çok hediye getirdi ya Resulullah'a aleyhisselam. Köyünde yetiştirdiği ve şehirde çok bulunmayan olur yani bazen organik falan dersin şimdi bugün. Hani anlayalım diye söylüyorum. O tarz böyle ürünlerden getirilmiş Resulullah, ona sahibül hedaya derlermiş. O yüce sahabiye, Bedir'in kahraman yiğidi Zahir bin Haram'a ve tüm mahlukata rahmet nazarıyla bakan herkese selam olsun. Bazen sen kıymet vermezsin birine ama tipine bakarsın, ezikliğine bakarsın. Parasız pulsuz fakir biri olduğunu zannedersin. Bilmezsin ki yer ve gök ehli ona hayrandır. Bilmezsin ki melekler ona aşıktır.
Bilmezsin ki Allah ona rahmet etmiştir. Bilmezsin ki cennet görevlileri aşkla onu bekliyorlardır. Anladın? Onun için sen bırak. Sen tüm mahlukata rahmet nazarıyla bak. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala ali Seyyidina Muhammed.